24 Şubat 2021 Çarşamba sabahından hepinize günaydın. Hatice görürüz ben. Birkaç yıl önce internet üzerinde unsuz ve şekersiz tarifler ararken Badenin Şekeri isimli web sayfası ile karşılaştım. Öyküsü ilgimi çekmişti. Bir annenin küçük yaşta kızına tip 1 diyabet teşhisi konulmasının ardından 2014 yılında onun için hazırladığı özel tarifleri ve yazılarını yayımladığı sıcacık, bilgi dolu bir web sitesiydi. Hala anne sayın Sıla Baki Alkan'ı kızı Bade için özenle hazırladığı tarifleri ve kendinden kattığı o anlamlı satırlarını takip ediyorum. Bu sabah sizlerle Sayın Sıla Baki Alkan'ın geçtiğimiz günler paylaştığı ay çöreği tarifine eklediği, iki sene önce henüz hamileyken kaybettiği bebeği için yazdığı satırları paylaşmak istiyorum. Küçücük bir çocuktum. Her kar yağdığında annem daire şeklindeki o tepside börek açardı. Bazen de mantı, çiğ börek yapar veya hamur kızartırdı. Aynı huy bana da geçmiş olacak ki havanın camlardan içeri nüfus edecek kadar soğuduğunu hissettiğim an içimden hamurlu bir şeyler pişirmek geçiyor. Doyurmak, ısıtmak, beslemek, soğuktan korumak, içgüdü bir tepki. Tarçının ve pişen hamurun eve yayılan kokusu. Yanına buharı tüten kahve veya çay. Yün patikleri, sahle biçmeyi, çıtır çıtır odun ateşini, kestane közlemeyi çağrıştıran sıcak bir iz. Yine de kar taneleri yumuşacık patlamış mısır taneleri gibi gökten dökülürken, içime saplanan o buz gibi bıçağı hissetmeden edemiyorum. Atamıyorum onu içimden. Çünkü o içimde olmasa da, ondan kalan bıçağın yarası orada duruyor. İki yıl oluyor, dokuz gün sonra. Yine böyle karlı bir günde, yanımda bade, içimde uyuyan minik bir filiz ile evimizde yalnızız. Eşim iş seyahati için dünyanın öbür ucunda. Kasava onundan pizza pişiriyorum. Yer, gök, bembeyaz. Neşem yok ama. Kasıklarımda bir ağırlık var tedirginim. Gece çöküyor. Önce ılık ılık akıyor kan. Sonra hızla beynime yürüyor. Lav gibi sıcak. O karda taksi bulmaya çabalayışım. Bir de badenin ben beyaz yüzü. Kar gibi. Buzdan bir bıçak gibi ruhuma işleyen bir tipi. Kar, ölüm. Kar, mahsur kalmak. Kar, onu yitirdiğim günün üstünü örten çelikten bir el. Derin bir iç çekiyorum, acı tamamen iyileşmez. Zaman bir yara bandıdır sadece. Elini çektiğin an yine başlar kanama. Böylesindir, sebebi yok. Onu geriye, uzağa, dibe iter ve itersin ve iyileştiğini zannedersin. Kızarmış hamurun kokusu bastırıyor kan kokusunu kar kokusunu. Yumuşacık görünüyor ama hayır. Görünüşe aldanmam artık. Kar, elirimi aldığım an katılaşan soğuk bir kundak sadece. Yakıyor üşütürken. Hamuru yoğuruyorum. Sonra içini hazırlıyorum. Kakao, ceviz, kuru üzüm. Kalbimin en buzlu yerinde duruyor hiç göremeyeceğim gizemli yüzün. Boğazım düğüm, kar yağıyor. Ben ay çöreği pişiriyorum. <laughs> Bugün de gün aydınlandı. Ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.